Merhaba arkadaşlar, ben Can tekrar. Ee, daha önce Act ikideki Treasure Goblin Farm ile ilgili bir tane video hazırlamıştım size. Ee, bu sefer bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine Act birde de Treasure Goblin'in çıktığı yeri göstereceğim size. Ee, Act birde sekizinci göreve ya da dokuzuncu göreve başlıyoruz. Tekrar hatırlatmakta fayda var. Ee, burada da kesinlikle yüzde yüz çıkacak diye bir kural yok. Bu sadece bir ihtimaldir. Ancak şöyle bir şey var. Ee, eğer, eğer ki üç dört arkadaş herkes solo oyuna girerse ve kendi oyunda goblin bulup diğerleri oyuna katılırlarsa yüzde yüze kadar çık-, çıkarabilirsiniz ihtimali. Ee, işte waypoint'imizden kilisemize gidiyoruz. Ya da şapel, her neyse. Buradan hızlıca yukarı doğru ilerliyoruz. Birazcık yol gideceğiz ancak, e, gittiğimiz yerde checkpoint olacağından dolayı oyundan çıkıp gire gire arka arkaya yapacaksak hızlı bir şekilde farmımızı gerçekleştirebiliriz. Yukarı doğru ilerliyoruz, kapımızdan geçiyoruz ve örümcek zindanına giriyoruz. Örümcek mağarasına. Bu mağaramızdan aşağı doğru ilerliyoruz. Şu an üzerinde Magic Find set olduğu için yaratıkların arasında dalamıyorum. iki yüz dört gibi bir Magic Find'ım var. Yani tek yemem olası bunlardan. Ee, mağaraya girdiğimiz gibi aradığımız yer ya tam sağdaki, tam sağa giden yolda olacak ya da tam sola giden yolda olacak. Haritayı aşağıya aldığım zaman burası sağ taraf. Ee, sağ tarafta yok. Sol tarafa bakacağım. Muhtemelen sol tarafta. Bir merdiven arıyorum. Gördüğünüz gibi şurada merdiveni gördüğünüz şu yaratıkları temizleyeceğim önce. Ki başıma bela olmasınlar. Evet, şu merdiveni gördük. Merdivene göre tam sağ tarafta şu yaratığı görürseniz goblinimiz kesin var demektir. Ee, hemen şu örümceği hızlıca temizliyorum. Tabi Magic Find setle pek hızlı olmuyor bu temizleme işlemi. Tuzağımı falan koyayım. Öldürdüm. Tekrar hatırlatıyorum. Eğer bu yaratık varsa goblinimiz kesin var demektir. Şurada bir tane chest göreceksiniz. Sağ tarafta chest'i görüyorsunuz, sandığımızı. Sandığın önünde şunu görüyorsunuz değil mi? Bunu açtığımız gibi içinden kesinlikle goblinimiz çıkacaktır. Gördüğünüz gibi hemen emin olduğum için tuzağımı koydum. Canı nasıl doldu bunun? Lan gel buraya. Ya, muhtemelen ben şu an goblini kesemeyeceğim. Ama siz herhalde olayı anladınız.
Ee, olayı anladınız işte. Gördüğünüz gibi RareItem'dan çıktı içeriden. Ee, tabi ölmemek istiyorum şu an. Kaç kaç kaç. Lan lan. Ölmedim. Gidip bıraktığım RareItem'ı da alıyorum. Ve hızlıca tam çekiyorum. Yapacağım şey oyundan hemen çıkmak. Leave game yapıp sonra tekrar devam etmek, resume game yapıp. Ve mağaranın başında başlayacağım. Tekrar hızlıca orayı arıyorum. Bu arada elitlerle karşılaştım. Bunlar başıma bela olacak. Çünkü üzerinde Magic Find set var ve örümcekler bayağı vuruyor. Bu sefer bu tarafta değil, tam karşı tarafta. Elitlerimin olduğu tarafta çıktı. Of, öldüm. Yine şu arka taraftan dolaşacağım ki elitlerle başımı belaya sokmak istemiyorum. Üf, illa bela olacaklar ya. Yolum şurada. Örümceğimiz burada değil. Hemen tam çekiyorum. Hadi. Leave game yapıyorum. Ve oyuna tekrar devam ediyorum resume yapıp. Oo, Legend item çıktı. Güzel. Açalım bakalım. Video sırasında çıkması güzel bir şey de iğrenç bir şey tabi. Öyle bir sıkıntı da var. Her neyse. İşimize devam ediyoruz. Burada değil. Tekrar sağ tarafta çıktı. Merdivenli bölgemiz. Sen nesin ya? Borudan adam çıkıyor. Ee, hızlıca ilerledim şuraya yine. Yaratığımız tekrar burada değil. Tekrar dediğim gibi e, bu şans tamamen. Eğer oyuna dört tane arkadaşınız aynı anda solo olarak girerse ve kimde goblin varsa, sonuçta goblin olacağından eminiz, diğerlerini davet edebilir ya da diğerleri ona join olabilir.
E, bu kesinlikle ihtimali çok çok katlıyor ve herkesin drop'u kendine ait olacağı için herkes karlı çıkmış oluyor. E, ben birkaç arkadaş bu yöntemle beş on dakika içinde yaklaşık ot- otuz tane e, RareItem bulduğumu hatırlıyorum. Bu arada rezil etmeye devam ediyor benim goblin. Her neyse, dediğim gibi yöntem bu. Ee, bunu dediğim yöntemle yaparsanız çok daha karlı olur. Ee, YouTube üzerinde seviyeli yorumlarınız için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakmanız dileğiyle. Hoşça kalın.